Ejder meyvesi yiyoruz. Çek. Arkadaşlar az önce de bir video çektim ama olmadı. O yüzden ağzım böyle. <laughs> Her neyse. Az önce yediğim videonun kabuğu. <laughs> Neyse yiyoruz. Hiç yiyeyim mi yiyeyim mi demeyeceğim. Çünkü az önceki videoda yani yediğim için yani nasıl olduğunu artık şey size tadını söyleyeyim şimdi. Tadı bir değişik, tadı yok yani. Biraz orijinal yani gerçi ya nasıl bir şey bilmiyorum ben. <laughs> Tadı alamadım. Tadı yok. Yani farklı bir şey değişik. Neyse yiyoruz. Güzel. Yok artık. Bu çekirdekleri bir şey gibi gözükmüyor mu arkadaşlar? Şu, şu, şu. Ben gibi. Ay öyle biri değilim ben ya. Güzel. Ay kabuğunu yetmiyor yanlışlıkla. Ölür müyüm? Bunu ejderhalar yiyor diyorlar. Yedim. Daha fazla yiyemeyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni popitim güzel mi? Anahtarlık 15 lira. <laughs> Su içeceğim. Suyun da tadı güzel. Öneriyorum. Tanesi 30 lira. Büyükleri 70 liraydı. Ama ben küçüklerinden seviyorum. <laughs> Çünkü bir tane daha aldığımız için büyüğe ne gerek var değil mi? Küçük. Yıkayacağız bunu şimdi. Her neyse kapatmak zorundayım. Süre bitiyor. Hem videomuz da bitti. Hı? Hı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.